Günaydın. Bugün ayın 8'i, 6:50 sabah. Böyle. Böyle hazırlayacağım. Oğlum bunu biz mi unuttuk? Abi. Ekmek kaldı tost makinesinin içinde, o yüzden. Hazırız. Bir de esiyor. Şimdi çıktık. Otobüse bineceğiz. Sonra aktarma yapacağız. Tramvaya bineceğiz. O şekilde.
Correspondance métro, ligne.
Şu Hint neresi 8?
Oraya kanka.
Şu Hintleri abi yok edeceksin ya. Gerçekten önüme geldiler.
Abi ben izin vermedim.
Mide bulandırıcılar. Evrenden kaldığın hiçbir Hintli istemiyorum ülkede, dünyada, kainatta, uzayda. Vuracağım yemin ediyorum. Neyse otobüse bindik.
Ya.
Bu yolları hatırladım. 2 yıl önceki ben de bu yollardan gidiyordu Almanya'ya. Bu ne? Almanya'ya giderken de buralardan geçmiştim. Nereden bilebilirdim ki? 2 yıl sonraki ben. Wow. Uyku var, uyumak.
Polis çarptı.
Başardık. Başardık. Geldik şu an. Central Station'da indik. Sloterdijk'ten geldik buralara. Başardık. Coffee. Starbucks'taki gibi olur bekliyordum ama maalesef değil. Tadı çok kötü ve cildim de bayağı kötü oluyor. Donut yedik, söylemesi ayıp. Canınız çekmesin. Bilmiyorum. Bubble tea içiyor. Ne yapıyorsun?
Üstündeki sıvısını içiyorum. Bubble tea sevmiyorum.
Neden?
Salak karıyla anlaşamadık. Ondan dolayı bubble tea söyledim.
Sakın deneme, kaçma, kovalama. Kola içiyorum gibi hissediyorum. Adamı kapatalım da.
Harbi ben de kola döküyor sandım.
Ne?
Kola döküyor sandım ben orada.
Değil mi? Şimdi planda Van Gogh Müzesi var. Ona gideceğiz yürüyerek. Öyle. Ördek evine geldik. Van Gogh Müzesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Lan. Kanka göremiyorum ki. Siz de. Gözüm netlemiyor.
Senin gözün körleşti.
Gözüm kör.
Ulan.
يعني خرجنا درهم.
Farklı bir Türkçe konuşuyordu. Bilmedi.
So get through all three acts at the same time. Riding the tall unisex is just as nice inspired as when is the so you can only see at Amsterdam. So folks, we're about to launch into the second act with the help of these guys I just met.
Ya özlemişim abi ben sizi. Biz neredeyiz? Nasıl gösterebilirim neredeyiz? Bu yok. Bu yok. Ama değil. Ama değil. Yoruldum ya. Yoruldum.
Alkmaar zal deze trein verder rijden als Sprinter naar stop op alle tussenliggende stations tot aan Den Helder. Namens alle aanwezigen treinpersoneel.
Station'a geldik ve otobüsümüzü bekliyoruz. Ne sordu ona?
Yeşil.
En arkadayız. Ha? Ha, burada adam. <laughs> Gözükmüyordu da. Diğeri de burada. Karanlık ya, gözükmüyor.